Olabildiğince hızlı gelmeye çalıştım ama...
Esma'nın kafesinin orada bir trafik kazası oldu. Ben müdahale ettim. Erkek hastanın beyin ölümü gerçekleşti. Kız kardeşi de yoğun bakımda. Erkeğin kalp ve akciğerini kız kardeşine nakledebilirsek onun yaşamasını sağlayabiliriz.
Ailesi onay verdi mi?
Baba kazada öldü. Anne de çok kendinde değil. Hala iki çocuğun da kurtulabileceğine inanıyor.
Ne yapabiliriz?
Anneyi ikna etmemiz gerek. Birinden vazgeçmezse iki çocuğunu da kaybedebileceğini ona anlatmamız lazım.
Bir çocuğunu kurtarıp diğerinin ölümüne izin vermesi gerektiğini yani. Peki beni niye çağırdın? Neden sen konuşmuyorsun kadınla?
Ben konuşamam Eylül. Bu sefer benim senin yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Hadi. Kaybedecek zamanımız yok.
Samet hasta nerede?
Hasta işte bu. Aa, buradaydı hocam. Serumunu bile ben taktım. Hakikaten buradaydı.